Arkadaşlar merhabalar. Kedimizdeki tüylerin dökülme e, sorununu nasıl çözdük? Bu videoyu bu yüzden çekip sizinle paylaşmak istedim. E, bizim oğlumuz sekizinci kattan düşmüştü. Bundan önceki videoda bahsetmiştim. Kolu kırılmıştı. Kalçalarında çıkıklık vardı. E, kırılma vardı, pardon, özür dilerim. Kalçalarında da bir iki tane küçük kırı-, kırıklar vardı. Onların tedavisini yaptık. Veterinerimiz bize bağışıklık sisteminin güçlenmesi e, amacı ile şu görmüş olduğumuz İmmünol takviye edici gıdayı, gıdayı önermişti. Biz bunu kullandık. Yaklaşık iki aydır kullanıyoruz ve çok da memnun kaldık. E, sonra e, fark ettik ki kedimizdeki bu tüylerin dökülme problemi de ortadan kalktı. Şimdi oyun istiyor kendisi. Hadi bakalım al oyunu. Bu takviye edici gıdadan ben günlük beş milim bu şırıngayla, gördüğümüz şırınga beş milimlik. Üstünde de yazıyor. Göstereyim şöyle size. Bu beş milimlik şırıngayla, enjektörle günde düzenli olarak böyle, zaten tadı da çok iyi, çok seviyor. Muhtemelen sizin kediniz de sevecektir. Kediler de köpekler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü bunu insanlar da kullanıyor. Hiçbir zararı yok. Dediğim gibi günde beş milim vererek hem evdeki arkadaşlarımızın, dostlarımızın bağışıklık sistemlerini güçlendiriyoruz. Hem de bu tüy dökülmelerine de ortadan kaldırmış oluyoruz. Şu anda kedimizde bir tane bile tüy dökülmüyor. Önceden kucağımıza aldığımız zaman böyle üzerimiz başımız kıl oluyordu. Şimdi artık bunların tamamı çözülmüş oldu. Bu takviye edici gıdayı internet sitelerinde, alışveriş sitelerinde bulabilirsiniz. Size en uygun fiyatı araştırıp satın alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hepimize selamlar, sevgiler, saygılar.